Boyun fıtığının belirtileri genelde iki çeşittir. Hafif bir boyun ağrısıyla başlar ve giderek boyun ağrılar artar ve kürek kemiklerimize doğru bir ağrı yayılabilir. Her fıtık sağdaysa sağ tarafa, soldaysa sol tarafta bir ağrı yapar. Fıtığın büyüklüğüne göre bu boyun ağrılarının ve kürek kemiğindeki ağrılarının şiddeti değişir. Ve aynı zamanda kola doğru yayılan bir ağrı yapabilir. Parmakta uyuşma yapabilir. hasta kolunu kaldıramayabilir boynuna bir tutuk vaziyette durabilir. Ve aynı zamanda sinire bası yaptığından dolayı da kulunda kuvvetsizlik meydana e, gelebilir. Diğeri ise boyun fıtının en istemediğimiz, en sevmediğimiz hasta e, için üzüldüğümüz bir klinik olan omuriliğe bası durumudur. Bu durum illa ağrı yapmak zorunda değildir. Hastaların da en çok yanıldığı şey budur. Ağrı olmadığı için, derin ve sessiz ve sinsi gittiği için hastaların genellikle çoğu da bizlere çok geç başvurmaktadır.